Sözde Anayasası'nın dördüncü maddesinde şöyle bir düzenleme var. Diyor ki e, Kürdistan bölgesi halkı Kürtlerden ve diğer ulusal gruplardan, parantez içerisinde Türkmen, Asuri, Keldani ve Arap. Yani kurdukları sözde uydu devletçinin anayasasında bir Kürt halkı var ve diğerleri var. Hani ülkemizde ötekileştirilmekten yakınan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kurucu eşit ortak olmaya çalışan bu bölücü, Kürtçü tatlısu kurnazlarının kurmaya çalıştıkları ideal nizam içerisinde Türkmenlere layık görülen e, husus onların ötekilerden sayılanlardan bir tanesi olması ve ne yazık ki Türkiye'de de bazı aymazlar, adı balıkçı mıdır, e, zurnacı mıdır e, belli olmayan bazı gazeteciler de bu e, düzenin Türkmenlerin bölgede hiç yaşamadığı bir saadetin kapısını araladığını e, alçakça, utanmaz bir şekilde de ifade ediyorlar değerli hocam. Yani Türk devletine reva gördükleri iki taraflı, iki kutuplu devletçi kendi kurdukları o sözde devletçikte Araplık, Araplardan ve Türkmenlerden esirgemişler. Değerli hocam, bir soru daha var. Değerli seyircimiz Ahmet